Evet şimdi buradan çıkacaktık değil mi? Ne yapacaktık? Bir şey anla.
Tableti alacaktık benim söylediğim gibi.
Anlıyorum lan. Almak.
Ama şifre mi istiyor? Ha.
Hadi can aldık.
Gerektiğinde kullanırız.
Dur bakalım. Her yere basabiliyor musun şu an?
Koltuğa basalım. Koltuğa galiba.
Yok lan koltuk değil.
Ama koltuğa.
Koltukta bir şey vardı az önce de aldık.
Aldık. Anahtar vardı.
Bakalım.
Laboratuvarda kanki anahtarı aldık.
Burada bir şey olabilir mi? Şurada bir şey. O ne lan? Çok anlat mı lan bu? Oo mermi geldi, mermi geldi.
Durma silah.
Silah mı aldık?
Bak dedim.
Oba!
Ayık olacaksınız oğlum.
Haha.
Çağdaş abiniz işte gösterdi Furkan'a silah.
Bak dedim abi kol bu.
Silah gösterdi Çağdaş abiniz Furkan'a aldı. Ayık olacaksınız.
Ödüm patladı.
<laughs> Vermedim ben.
Oğlum dedim ben işte. Şurada yatıyordu değil mi o kadın? Şu şerefsiz.
<laughs>
Şurada yatıyordu. Ben sana dedim onda bir şüphe var diye.
Hayır sen başka adamda dedin.
Hayır hayır bu kesin canlanacak dedim böyle geçerken. Saygılar selamlar da dedim.
Ha aynen aynen öyle.
Dur.
Laboratuvara gideceğiz kanka geri.
Oyun çok karışık ya. Şuradan girdik az önce. Buradan çıktık evet. İki yere gezdik. Şimdi gideceğiz.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Aç kapıyı aç. Reklam çıkacak büyük ihtimal.
Adana, Adana, Adana.
Lan.
Açılma. Allah açıl. Oğlum ne yaptın, ödüm patladı.
Gel. <laughs>
Hiç ödüm patlamaz böyle şeylerden patlıyor ama. O da senin yüzünden.
Aa.
Eee kesin bir şey oldu. Her neyse geri dön, belki başka kapıdan giriyoruz.
Arkamda zombi var. Yok.
Yoksa <clears throat> diye ses çıkartıyorlar.
Şimdi açıl.
Ne anlamı olacak? Her türlü açılmayacak.
<laughs> Bilmiyorum, Türk mantığı işte, açık ama.
Ha, kabuk olsun.
Açılmıyor.
Senin Türk mantığına diyeyim. O mermi yükledim.
Vur lan kapıya. Şu anahtar da kesin var. Al lan. Al.
Abi boşuna mermi harcıyorum. Ben olsaydım harcamazdım.
Ne yapacağız ki ya?
Buradan gideceksin. Öbür kapıya gir. Öbür kapıdan gir.
Yok, ikisi aynı şey ya.
Buradan değil, öbür kapıdan. Öbür kapıdan.
Öbür kapı açılıyor.
Laboratuvara git diyor. Anahtarı bulduk ya daha demin.
Salak bulduğumuzu ben de biliyorum.
Mermi.
Gördüm gördüm gördün mü? Allah!
Koş ölme.
Aniden çıksa var. Aniden çıksa var çok mu?
Ha, öbür silahı.
Hani bitti dedin ya sen yıkıldı ya. Sıkıştı.
Toto.
Şişliyor değil mi? Dur.
Sağa git, sağa git, sağ en güzel. Dedim.
Ha çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Parti veriyorlar burada. Abi gel.
Aa, ölmedim hiç. <laughs> Aa, öldün.
Sıçtık Cafer Bey getir ya.
Aa, öldüm, bütün her şey gitti.
Ciddi misin?
Evet ciddiyim. Tam bir sinir.
İnanmıyorum.
Bak gitti. Git silahına bak. Silahına bak.
Hayır lan. Dur bakayım. Gitmedi.
Al işte. Ama bütün mermilerin gitmiş yedekte.
Hayır bu sıfırdı. Aa yedektekinden gitmiş doğru. Aç kapıyı. O sağda parti veriyorlar. Oraya hayatta girmem ben. Ana baba gün orası.
Bak bu kalkacak işte ya.
Biliyorum.
Biraz geriden başlattı kanka seni.
Ben bayağı geriden başladım. Ama teklimiz yoktu o zaman. Şimdi teklimizin yeni vermiş. Ne oluyor?
Hanım ne oluyor? Oğlum senin şekil şukul mu yapıyorsun lan burada? Göt.
Bak şu kalkmıyor değil mi? Saygılar sevgiler amcacığım.
Amca şu an derisini soymuş.
Ha,
Oğlum bir tane öbür kişi bir şeyler atıyor. Ha, bir şeyler atıyor bu.
bak üç kere vuruyorum lan ben.
Az önce iki kere vurunca ölüyordu. Sonuncularda öyle kanka. Ha, bir şey atıyor.
Öyle artık yani.
Bak. Ne derler?
Fıçık fıçık fıçık. Zombiler bunu basmış. Şuradan bir tane. Bak silah. Bunu alamıyorum.
Aa ikinci silah lan o.
Bir saniye. Buradan mermi alabiliyoruz.
Aa alabilir. Aa yeni silah.
Hayır silah mermi.
Hmm. Buradaki Totoş'u öldürmek lazım.
Bunu çok azaldı.
Sağlıklı mı?
Abi ya.
Ya bu salak.
<laughs> Birinci mesaj. <laughs> Salak öl artık.
Ha burada anahtar var kanka şeyde.
Tamam.
Şeyde dedim yanlış.
Neredeydi?
Orada.
Orada.
En son labor
Hani Mario oyununda böyle zıplarsın. Blip diye ses çıkar ya. Öyle ses çıkmıyor mu?
laboratuvara gidecektik en son ya. Laboratuvar. Aşağısı gitmiş aşağısı. Labirent gibi.
Böyle ölürsün.
Hı. Ne diyor ya? Salak ben bir de keyifsiz de giriyorum. Burada herhalde görev var.
Evet şurada. Yanda bir şey gördüm. Masada masada.
Açılıyor mu lan acaba?
Tablet. Tablet gördüm. Bakalım belki alabilirsin.
Ama. Tamam.
Ama belki alıyor.
Ya tablet alınmıyor ya.
Dene. Ha, denemedim.
Salak alınmıyor işte.
Bak tableti alsak ya kim harcayacak? Bak arkada örümcek var, örümcek var arkada da. Ya bak şu adam çok komik ya.
Salak salak.
Sak sak koşturuyor. Bak bak.
Salak seni döverim.
<laughs> Daha demin nasıl gülmekten öldük kurtuldu.
Beyinsiz ya.
Hem sağa git o çok güzel. Ama sağ çok güzel ya. Sağa gitsene.
Ana baba giriyor. Yıkıldı. Abi bit.
Ha salak salak geliyor.
Oha nasıl yıkıldı lan öyle? Sana sevgiler yok. Sana saygı da yok. Şimdi sol sağ ana baba gidiyor.
Sola gidemiyoruz kanka.
Abi burası ana gidiyor.
Heh.
Şu an abi.
Oh yüzü.
Sabah olsun ya.
<laughs> Sabah.
Hiçbir oyun mantığında uyuyup da sabah olma mantığı yok yalnız. İlla ana baba yerine geleceğiz anca ya.
Aa baba.
Bak.
Oğlum bası.
Abi yandan niye geliyorsun şimdi sen?
Ya.
Oğlum ne diyor?
<laughs> Sinirim bozuldu. Aa baba anne.
Abi anne. Abi
Aa ne sıkıştırdı. Ha öldü.
görünmez duvar varmış lan orada. Buraya girmek için çok büyük cesaret istiyor. Aha, amca geliyor.
Baba.
Tamam, amcayı rahat aldık. Bir mermi değiştir çünkü burada ana var.
Ana yok. Ha var.
Sevgiler anneciğim. Neden vuramıyorum ben buna? Aa!
Ana geldi ve öldü. Oğlum yatağın üzerinde bir şey vardı.
Tamam.
Gördüm. Bir şey var sandım. Gerçekten. Gerçekten var sandım gerçekten. Gerçekten de
Ay bana mermi geldi.
Buraya baktık.
Nereden çıkacağız şimdi? Çok karışık abi oyun.
Evet.
Burası değil burası.
Gittiğin yolları gösterse bir de.
Buraya geldik mi ki?
Hayır, üç tane atak var.
Böyle bir işaret koysa mesela gittiğimiz. Ha burası. Buradan geldik.
Burada kesin bir şey oldu, bir şeyler oldu ama.
Burada bir şeyler oldu zaten.
Hmm.
Şu ayağa kalktı.
Bunlar var burada.
Allah kol bacak. Bak burayı açmıyor işte.
Aynen işte. Ya lag oldu ya da bir şey var. Gerçekten.
Kanki istersen videoyu sonlandıralım burada. Noktayı koyalım. Çok gezindik dolaştık.
Aynen abi ya, oyun anlamadım. Bilen varsa söylesin ha.
He.
Abi açmıyor, bildiğin açmıyor kapıyı ya. Hani ne istiyor onu anlamadım ya. Arkadaşlar hepinize iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Sevgiler ve saygılar. Bay bay.